Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz avukat ve marka vekili Hande Bağcı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben avukat ve marka vekiliyim. Kendi hukuk firmamı kurdum. Hande Bağcı Hukuk Bürosu olarak şu anda çalışmaktayım. Şöyle bahsedeyim size kendimden. Ben aslında küçük yaşımdan beri bu mesleği yapmak isteyen bir kimseyim.
Hı hı.
Benim ilkokula başladığım zamanlarda ilkokul öğretmenim karneme küçük bir not bırakmıştı. Seni işte geleceğin çok başarılı bir avukatı olarak görmek istiyorum şeklinde.
Ne güzel.
Çünkü böyle genellikle böyle her şeye atılan, işte ben başkan olayım, onu da ben yöneteyim.
Girişimci.
Biraz evet öyle bir çocukluğum vardı.
Ne güzel.
Daha sonrasında da gerçekten bu mesleğin bana uygun olduğunu düşünüp bu mesleğe yöneldim. Üniversitemi okurken onur öğrencisi olarak mezun oldum üniversitemden ve her yaz staj yaptım.
Şahane.
Bu holding stajı da oldu, büro stajı da oldu ve onlar birçok şey kattı bana. Akabinde hemen de iş hayatına atıldım. Çalıştım, işte bu mesleki sınavlarımız var, marka vekili gibi.
Hı hı.
Onlara hazırlandım. Onlarda da bir başarı elde ettim. Şu an bu şekilde çalışmaya devam ediyorum.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyere sahipsiniz. Tebrikler ve başarılar diliyoruz size.
Teşekkür ederim.
Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki. Hukukun aslında hemen hemen her alanında biz hizmet veriyoruz. Ama tabii ki ben spesifik olarak bir marka vekilliği yapıyorum. Bu da şu anlama geliyor. Şimdi yabancı şirketler Türkiye'deki markalarını tescil etmek istedikleri zaman Türkiye'de bir marka vekiliyle çalışma zorunlulukları var. O yüzden biz gelen şirketlerin marka tescil işlemlerinden daha sonraki benzer marka araştırmalarına kadar tüm işlemlerini yürütüyoruz. Onun haricinde marka vekili bir kişi aynı zamanda bir tasarım vekili unvanını da kazanıyor. Bu da şu olabilir. Yani bir tasarım deyince hep akla giyim gelir. Ama bu endüstriyel bir tasarım da olabiliyor. Örneğin bir jant olabilir. Ya da çok basit bir kutu tasarımı, bir çorap tasarımı, her şey olabiliyor. Tasarımlarının tescil işlemlerini de yapıp bu anlamda firmaları ya da şahısları hukuken koruyoruz. Ama bunların yanında tabii ki de aile hukukundan kaynaklanan uyuşmazlıklar, iş hukuku, danışmanlık verdiğimiz şirketlerin sözleşmesel bütün uyuşmazlıkları, bunun yanı sıra ceza hukuku da yine bünyemizde var. Hemen hemen tüm hukuk dallarıyla ilgileniyoruz. Onun dışında ben özellikle sosyal sorumluluk projelerine çok önem veriyorum. Buna suça sürüklenen çocuklar ve şiddet mağduru kadınlar, ücretsiz hukuki danışmanlık sağlıyoruz.
Ne güzel.
Bu anlamda her zaman kadınların ve çocukların yanında olmaya çalışıyoruz. Ve mevcut müvekkillerimize de Şöyle bir sistem geliştirdik. Aslında biraz hukuk ve teknolojiyi uyarlayacak bir şekilde. Çok uzun sürüyor Türkiye'de davalar biliyorsunuz.
Maalesef çok.
Bu da tabii ki sürekli şu şekilde bir endişe yaratıyor. Benim davam ne durumda?
Tabii.
Avukat hanım ne oldu? Ne durumdayız? Biz bir sistem geliştirdik. Her ay düzenli olarak bir bilgi veren, bu bir mobil uygulama da olabiliyor. İsteyenler de SMS de olabiliyor. Bilgilendirici dönüş sağlıyoruz. Gelen kararlarla alakalı, yapılan duruşmalarla alakalı ya da o ay herhangi bir gelişme olmadıysa dosyada onun bilgisini de içeren bilgiler verir şekilde işlemlerimizi yürütüyoruz.
Şahane gerçekten. Hep teknolojiye uygun bir uygulama ve gerçekten çok büyük merak konusu. Çünkü söylediğiniz gibi çok uzun sürüyor, merak ediyor müvekkiller ve kadınlarla, çocuklarla ilgili olan sosyal sorumluluk projeniz de çok takdire şayan gerçekten. Ne güzel böyle bir sorumluluk üstlenmişsiniz.
Teşekkür ederiz.
Çünkü yardıma ihtiyacı olan çok sayıda insan var ülkemizde ve imkanları yok, avukat da tutamıyorlar.
Maalesef.
Onlara destek olmanız son derece önemli. Tabii bu yardım elini uzatmak size manevi bir haz da veriyordur. Çünkü insanları çok kötü durumlardan kurtarıyorsunuz. Ne kadar güzel bir şey. Tekrar tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Harikasınız. Tabii tescil konusu da son derece önemli. Çünkü markalar tescil almazlarsa tabii büyük sorunlar yaşayabilirler, değil mi? O fikirleri çalınabiliyor da başkası tarafından.
Evet, evet. Tabii ki.
O yüzden dikkatli olunması gereken bir konu.
Kesinlikle öyle çünkü en basiti çok her gün günlük alışveriş yaptığımız internet sitelerini düşünün.
Hı hı. Hı hı.
Bir tasarımcı özel bir tasarım yapıyor. Çok benzerini biz çok uyguna bir internet sitesinden alıp giyiyoruz.
Hı hı.
Aslında orada tasarımcının bir hakkı var ve biz onu başka bir firmadan hemen alıp giyebiliyoruz.
Tabii. Doğru. Kesinlikle.
Ama o tescillendiğinde işte bizim o aldığımız o firma o tasarımcıya bir bedel ödemek zorunda kalıyor.
Hı hı. Çok önemli.
Bu yüzden tescil önemli. Aynı şey markada da geçerli tabii ki.
Kesinlikle son derece önemli. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir? İlaveniz var mı? Zaten çok güzel özelliklerden bahsettiniz.
Teşekkür ederim. Yani şöyle, ben aslında şöyle yorumluyorum kendimi.
Hı hı.
Tabii ki ne kadar doğrudur. Biraz böyle kendimi övmek gibi olacak ama
Estağfurullah. Estağfurullah. O feedback'ler doğrultusundadır eminim.
yani ben şuna çok önem veriyorum mesleğimde.
Hı hı.
Belki bu genç girişimci olmamızdan da kaynaklanır. Şimdi bizim bence en önemli özelliğimiz güven ve empati olmalı.
Hı hı.
Çünkü gelen kişi kendini güvende hissetmeli.
Kesinlikle.
Bunun bir şekilde yani şunu bilmeli, benim avukatım ne olursa olsun evet benim için uğraşacak.
Evet.
Bu güveni almasını çok istiyorum ve her zaman onu söylüyorum, merak etmeyin ben sonuna kadar gideceğim ve ne gerekiyorsa onu yapacağım.
Hı hı. Çok önemli.
İkincisi de empati. Şimdi tabii ki bizim avukatları olarak yani yüzlerce, bazı avukatların binlerce dosyası var.
Tabii.
O yüzden gelen bir dava çok önem arz etmeyebilir. Yani her zamankinden çok çok da farklı olmayabilir. Ama o kişinin hayatında en fazla bir ya da iki dava olacak. Ve onun adalete olan inancı kendi elindeki davadan geçecek.
Kesinlikle.
O yüzden o benim için aslında sanki tek dosya gibi düşünülmeli ve öyle o dosyayla ilgilenilmeli diye düşünüyorum.
Ne güzel.
O yüzden sanırım empati ve o mücadeleci ruhum daha öne çıkaran özelliklerim diyebilirim.
Kesinlikle. Size güvendikleri takdirde ilişkiler uzun vadeli olacak, değil mi? Sizi tavsiye edecekler başkalarına veyahut da tekrar farklı bir konu olunca yine sizi arayacaklar, değil mi?
Tabii ki.
O güveni tesis etmek son derece önemli gerçekten.
Evet.
Harika bir prensibiniz var. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben aslında gelecekte şunu algısını kırmayı çok hedefleyen bir avukatım. Şimdi gerçekten kimsenin adalete güveni kalmadı.
Maalesef.
Bunu düşünmekle kalmıyoruz. Her gün haberlerde kendi adaletini sağlayan insanları da izliyoruz.
Maalesef.
Ben aslında bu adalete olan güven sarsılmasının geri kazanılmasında hangi yollar izlenecekse gerçekten oralarda gönüllü olmayı çok hedefleyen ve bu umudu yeşertmeye çalışan bir avukat olarak görev yapmak istiyorum her zaman. Ve benim için teknoloji hukuk pratiğinde çok uygulanması gereken bir şey. Yapay zeka, veri analizleri, bunlar kullanılarak gerçekten müvekkillerin çok daha doğru sonuçlar elde ettiğini görüyoruz. Bunu da her zaman uygulamayı açıkçası çok çok doğru buluyorum. Bu yüzden teknolojiyi mutlaka entegre ettiğimiz bir hukuk sistemi ve gelecekte de yine bahsettiğim gibi özellikle kadın ve çocuk konusunda adalete olan inancın sağlandığı bir Türkiye benim daha hayat mottoma uyuyor açıkçası.
Ne güzel. Şahane. Hedeflerinize ulaşmanızı diliyorum ki emin adımlarla da gidiyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Teşekkür ediyorum.
Ne güzel.
Çok sağ olun.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir? Tavsiyeniz nedir?
Şimdi herkes bu mesleği yapamaz. <laughs> Öncelikle bunu belirtmek istiyorum.
Tabii.
Yani bu mesleği okuyacak olan kişiler mutlaka çevrelerinde varsa, çevresinde olanlara, yoksa da gerçekten herhangi bir hukuk ofisinin kapısını mutlaka çalsınlar. Ve şuna baksınlar. Ben analitik düşünerek bir problem çözme becerisine sahip miyim? Ben gerçekten bir problemle saatlerce ilgilenebilir miyim? Ve karşımdakiyle iletişim becerim nasıl? Şimdi kimi insanlar şunu ister. Ya benim işim işte kalsın, ben evde sosyal hayatıma devam edebileyim. Bu ayrımı yapmak isteyenler avukat olmasın. Çünkü bizim sosyal hayatımız ve iş hayatımız gibi bir ayrım maalesef ki yok.
Ülkemizde avukat sürekli ulaşılabilir olmak durumunda kalıyor ve daima saat, gün mevzusu olmadan bir dönüş sağlamak durumunda kalıyor.
Hı hı.
O yüzden iletişimi seven, azimli olan ve iş hayatıyla sosyal hayatı birlikte yürütebileceğine güvenen kişiler bence mutlaka bu mesleği yapmalı.
Hı hı.
Ve şuna okurken çok dikkat etsinler bence. Hukuk bence biraz tutku meselesi.
Tabii.
Eğer böyle bir tutkuları yoksa en baştan dönsünler. Çünkü tutkuyla gerçekten devam ediyor.
Evet. Kesinlikle. Bunu bilerek başlamak lazım, değil mi?
Evet.
Çok güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Benim için de öyleydi.
Çok mersi. Programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki ben şunu söylemek istiyorum bütün izleyicilere. Hukuk gerçekten sanıldığından çok daha karmaşık ve yoğun bir şekilde ilerliyor. O yüzden tüm hukuk çalışanlarına, adliye personellerine büyük saygı duyulmasını temenni ediyorum. Onun dışında da şunu bilin, eşitlik için, adalet için olan mücadele hiçbir zaman bitmeyecektir. Ve bizler de özellikle de kadınların gerektiği değeri görmesi için her zaman mücadele etmeye devam edeceğiz.
Harika bir mesajdı gerçekten. Bu şiddet olayları son derece üzücü. Hem avukatlara karşı olan, değil mi? Hem kadınlara karşı olan, bunların sizin de söylediğiniz gibi en kısa zamanda azalmasını, bitmesini temenni ediyoruz.
Tabii ki. Ben de öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için. Daha nice başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz avukat ve marka vekili Hande Bağcı'ydı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.